Ama anlatmakta fayda var. Üstad nasıl üstad olduğunu bilmek lazım. Ben neden diyorum kardeşim? Bak şimdi buna kadar sesleniyorum da dinleyen arkadaşlar da. Bediüzzaman Hazretleri kimdir? Üstad tanımayı bilmemiz lazım. Nasıl bileceğiz? Herhangi bir şey, herhangi bir alet, büyük bir zat değil yani. Herhangi bir zat değil. Nasıl? Asılların beklediği bak Kur'an'da Üstad Hazretleri öyle bir zat ki mesela kaç? 3 ayda bütün ulum tahsil ediyor. 3 ayda. Çok harika bir şey yani. İlim bütün 10 sene, 15 sene elden Arabi ilmi 3 haftada, 3 ayda elde ediyor. Buna düşüneceksin bir zaman. Ya bu zat bu aslında vazifedar bir zatı yani. Üstadın böyle bir zat. Ben bunu Üstad metin istemiyor. Ben söyleyeyim yani. Üstad kendi diyor mesela bahsediyor ama o ayrı mesela. Yani bu nasıl yapmış? Kısa zamanda bütün Arabi ilmi Abdullah Molla Abdullah Habib'in ders var, ders. Üstad'dan ders almaya başlamış, ders almaya başlamış. Abdullah Büyük Alim Abi Adabi. Üstad ders veriyormuş, Üstad'dan ders almaya başlamış. <laughs> Nasıl ama Üstad bizim hakikaten akılları durgun veren. Yani şimdi bunu biz Üstad mete ihtiyacı yok. Kur'an mete ihtiyacı yok. Yok. Üstad zaten hayatı ihtiyacı. Çünkü hayatı tamamen böyle şey geçmiş yani. Fevkalade hale geçmiş yani. İnayet ilahiyle.
Sikke-i Tasdik zaten onu bayağı bir gösteriyor.
Ben diyorum size ki Nur tabi sigat tasdik gaybi okuması lazım evvela. Yeni yazı var. Sigat Üstad birinci şu an var orada. Bazı mektuplar var. Bazı şeyler yine risaleler var. Üstad, gerçek Üstad tanıması lazım. Bediüzzaman Hazretleri nasıl bir zattır bak. Nasıl mahsur olmuş bu sıra? Bilmesi az çok üstadını bilmesi lazım. Hocasını bilecek. Nasıl bir zat olmuş?
Siz herhalde 6 defa üst üste bir kardeşlerle okumuşsunuz abi.
Evet, geçen sene sen beraberdik ya. Sizin Ramazan'dan evvel 3 ay Recep'te başladık. Evvela gaybeden başladık. Okuduk. Ondan sonra bitti. Bir daha başladık. Bir daha başladık. Tam Ramazan bayramında 6. defa bitirdik değil mi? Ama yine de bak yine bu sene yine okuyor. Okuduk çok bazı zaman. Ondan sonra insan yine doymuyor. Yani ustanın onu da söyleyeyim. Usta diyor ki Ustad ben mesela Risale okuyordu ustadım böyle. Bu şimdi de diyor ben bu eseri mesela benziyor. Şimdi bu eser diyordu. Şimdi 100 defa okudum. 100 defa. Belki bazı rakam benim ortamda diyor. 100 defa şu kadar okudum diyor. Bakın okuyordu. Şu en son okuyuşunu hiç okumamış feyzat mı istifade ettim. En son okuyuşunu hiç feyzat okumamış istifade ettim. Feyz aldım. İman inkişaf ve vesile olan azret diyor. Bütün sanat külliyat aynıdır diyor herkes için. Ne kadar okusa mesela bir sözü 10 defa oku, 20 defa oku. Yine Bismillah hakkında biliyorsun ama yine tazeleniyor ya. Yine, yani tazeleniyor yani. Su bazen su bitince su geliyor oraya. O gibi. Manasında yani bu insan böyle ruha rahat, bokmuyor insan.
Yani
Sen bu orijinal. Ya bu, neden bu? Bak iman hakikati. Bu asırda en çok Kur'an'ın iman hakikatlarına ihtiyacı var. İnsan beşeri. İman zafiyeti var yani. İman zafiyete karşı Kur'an'dan alır risaleler, iman eserler onlar. Ben de anlattım mı sen Sordular, böyle birkaç vardı. Risale-i Nur kısa zamanda bu vatan millet gençliğini iman dersi kısa zamanda eğitiyor yani. Nasıl eğitiyor? Bak, evvela Allah'a imanı, sonra Peygamber'e imanı kalbinde yaşıyor. Ondan sonra Peygamber bunlara itaat etmeyi, hürmet etmeyi, anne babayı sevmeyi, vatanı sevmeyi en başta tabii. Bunu, vatanı sevmeyi, millete kardeş geçinmeyi anlatıyor. Sanki o kadar ben müsbet iman idaresi seviyorum. Sevme. Bu aşağı kalbimde ben. Ahmet Mehmet değil. Kim idareci, Müslüman idareciyse kalbinde o yaşamış. Ve şimdi mesela belli zaten. Değil mi? Müslüman bu şey açlıyor elhamdülillah ruhlara. Müslüman imanlı idarecileri seviyor. Vatan seviyor, millet seviyor.